Çantamızı hazırlayalım, şurubunu da koyalım.
Ben, ay, sen bana neden buzdolaptan alayım, senin çantanı koyayım, tamam mı?
Anlaştık mı? Tamam anneciğim.
Hadi artık uyu. Anam fikirle yatarak konuşalım mı?
Evet olur. Hadi yat, muhabbet edelim.
Hadi.
Sen çok tatlısın.
Şu yastığı bir çekelim.
Sen çok tatlısın değil mi? Ben seni çok seviyorum.
Nasıl prenses kadar, kraliçe, dudaklar kadar, yanaklar, gözler, ışıklar, poşetler, rujlar, ayıcıklar, hoholar, taraklar, fısfıslar, biraz ıslanmakiller.
Ay sütün. Aa, sütün dökülüyor.
Her gün seni seviyorum biliyor musun? Fotoğraflar kadar.
Ben de seni çok seviyorum biliyor musun?
Ya bir dökülüp duruyor bu süt.
Evet, onu şuraya sıkıştıralım. Ben de seni çok seviyorum ya.
Ben de seni çok uzaklardan kadar seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Sen benim,
Ben seni yapraklar kadar seviyorum.
ben sen benim biricik aşkımsın.
Çiçekler kadar seviyorum. Yapraklar, çiçekler. Her gün seviyorum seni. Yastıklar, frenler, dolmuşlar, arabalar, taraklar, çaydanlıklar, su kadar. Ondan sonra tava kadar, ondan sonra kapak kadar.
Ben seni okyanustaki su taneleri kadar seviyorum.
Ben sana ördekler ve e, ekmekler.
Hmm.
Hadi uyuyalım. Ya, ay benim çok başım ağrıyor.
Hadi uyu.
Yatarak konuşmamı ister misin?
İsterim.
Anne yat be. Göremiyorum seni yoksa.
İsterim anneciğim.
Tamam o zaman.
Ay, sen
Dur ben bunu tutarım.
sen yat. Hı. Sütünü iç. Ama arada benimle konuş. Sütçü. Süt süt süt.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Sen bana sen, sen konuşunca sen konuşunca bana söyle az yerde konuş de. Ondan sonra ben sözümü bırakıp konuşurum.
Tamam. Peki anneciğim, peki. Asya'cığım hadi konuş.
Tamam.
Ne konuşacağız? Hı?
Oyun oynayacağız.
Sen anneannene yardım ediyor musun ev işleri yaparken? Ne yapıyorsun mesela?
Mesela oyuncaklarımı topluyorum.
Hı.
Anneannem süpürmeyi verdi.
Hı.
Süpürgeyi böyle her tarafı süpürdüm. Anneannem de süpürdü.
Aa, aa, aferin sana.
Herkese yardım ederim ben işte.
Yardım etmelisin zaten, değil mi?
Fikrim budur.
Anneannen çok yoruluyor çünkü.
Hı hı.
Peki. Senin orada odan mı var? Anneannenin evinde.
Odam var.
Ne var odanın içinde?
Odanın içinde mi?
Hı hı.
Oyuncaklarım var.
Hı. Dolabın mı var bir de?
Dolabım var orada. Benim kıyafetlerim var. Arası da anneannemin kıyafetleri.
Öyle mi? Anladım.
Hadi, hadi anne kızım uyan yemek hazırda.
Asya uyan hadi. Bana bir günaydın öpücüğü ver. Asya. <laughs> Teşekkür ederim anneme.
Çok yaşa anne.
Hep birlikte inşallah. Elhamdülillah.
Hadi sen de uyandır.
Asya'cığım, Asya, Asya, güzel kızım. Uyanır mısın?
Ne oldu?
Günaydın de bana bir tanem.
Günaydın anne.
Nasılsın bugün?
İyiyim ama birazcık hastayım da yatmam gerekli.
Ay,
Kalkmam gerekli değil, yatmam gerekli.
yatmak mı istiyorsun?
Yatmak istiyorum her gün.
Allah Allah. Neyin var peki?
Ee, ateşim çıktı da aşıtım çıktığına göre şurup içmem gerek.
Hmm,
Şurubumu saat gelince içeyim.
evet, öyle yapalım.
Yoksa şimdi içersemse sonra doktor kızar bize.
Evet, ne yaptı sana doktor gidince?
Ah. Geçince iğne yaptı. Hemen iğne vurmak çok güzeldir. İğne vurunca her gün hastalığın geçerli. Geçer hastalığın yani.
Hmm. Peki ilk gittin doktora hemen iğne mi vurdular, önce muayene etti mi?
Hmm, önce önce iğne vurdu. Şş, doktor bir tane doktora gittik şu yan tarafa karnımı dinledi ve bir tane daha doktora gittik. O bana cıy cıy iğne yaptı da çok.
Nasıl yaptı? Cayır cayır mı?
Hı. Şöyle bir bastı şöyle iyice. Çok acıdı.
Eyvah. Çok mu acıdı?
Çok acıdı.
Dayanabildin ama değil mi?
Dayanabildim.
Aa, tebrik ediyorum seni. Çocukların çoğu ona dayanamıyor. Onlar küçük olduğu için herhalde değil mi? Sen büyük olduğun için dayanmışsın.
Dayanabildim. Bak sen şöyle büyük. Şöyle.
Hmm. Peki e, iğneyi vurulunca hemen iyileştin mi?
İyileştim. Bak kocaman kız oldu ve iyileştim.
İyi ki vurulmuşsun o zaman değil mi?
Hı hı.
Peki bir daha hasta olmamak için ne yapmayacaksın?
Bir de ablamın ne vardı? Böyle yara bandı vardı. Onu anneannemle unuttuk.
Aa, eyvah. Alırız sonra.
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir daha hasta olmak ister misin?
İstemem.
İstemezsin. Ne yapacağız hasta olmamak için?
Hasta olmam için kar yemek.
Kar yemeyeceğiz.
Kar yemek yemeyeceğiz.
Yemeyeceğiz.
Her yemeyeceğiz ve her gün kar yemezsek büyüyeceğiz. Ondan sonra bir daha hasta olmayız.
Evet, hasta olmazsak da iğne yemeyiz.
Yemeyiz işte.
Oley.
Ama ben kar yedim. Anne yanlışlıkla oldu değil mi?
Ama anneciğim yanlışlıkla bir kere olur. <laughs> Sen bildiğin böyle bir kilo kar yemişsin yani.
Ama anne ne yapayım? Karı çok çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun?
Çok seviyorum. Her gün yemek istiyorum.
Dayanamadın mı?
Dayanamadım. Ağlayacağım gibi. Hemen oradan gittim. Sonra yedim.
Ay çok yemişsin ama Asya.
Ama ne yapayım? Çok seviyorum.
Çok seviyorsun ama iğne yapmayı, yapılmayı sevmiyorsun.
Ne yapayım? Kar...
İkisinden birini tercih etmen gerekiyor. Ya karı çok sevdiğin için kar yiyip iğne yapılmaya razı olman lazım.
Hayır.
Ya da iğne yapılmaktan korktuğun için kar yememen lazım.
Ama ne yapayım? <laughs>
<laughs>
Anne.
Hmm.
Ben artık artık bacağım iyileşmiş mi diye bakalım mı?
Hayır anneciğim, geçti zaten bacağım, bir şey yok ki.
Bakalım ya bandı çıkaralım.
Sonra çıkartırız yarın sabah.
Şimdi çıkartacağız onu.
Hayır anneciğim.
Tamam anne.
Çünkü ona kolonya döküp de çıkarmamız lazım, yoksa acır.
Koyalım dökeceğiz.
Evet.
Ama üstüne.
Evet, üstüne.
Hadi dökelim.
Hayır şimdi olmaz, ıslanır pantolonun.
O zaman çıkaralım.
Sen bir anlat bir iğneyi nasıl yaptılar ya? Çok mu acıyor?
Çok acıyor.
Ben korkuyorum ya iğne yap.
Çok acıyor. Ten popuna yapacaklar.
Gerçekten mi?
Hı?
Ben çok korkuyorum.
Hayır poponu yapacaklar.
Ay, bana da bacağımdan yapsınlar.
Hayır sen poponu yapacaklar.
Senin nerene yaptılar? Bacağına.
Şuraya yaptılar.
Ama sana küçük iğne yapmışlardır. Çok acımamıştır belki, değil mi?
Hı, azıcık acıdım.
Azıcık.
Hı, dayanabildim ve ağlamadım.
Dayanabildin mi? Asya.
Ağlamadım.
Gerçekten mi?
Hı.
Birazcık ağladın canım, ben duydum.
Hı.
Nasıl ağlamadın?
Çok ağlamadım.
<laughs> Çok ağladın.
<laughs> Anne ses geldi. Çıtırtı gördüm. Ayağım çatladı.
Ha, ayağın da mı kıtladı? Büyüyor herhalde ayakların.
Büyü işte.
Evet. Uykun mu geldi?